Ve Sektörel Bakış tüm hızıyla sürüyor. Bu bölümde bizlere Tüm Oto Kiralama ve Mobilite Kuruluşları Derneği Başkanı Özarslan Tangün eşlik ediyor. Hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle nasılsınız Özarslan Bey?
Hoş bulduk Lale Hanım. Çok iyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olunuz, bizler de iyiyiz. Her pazartesi olduğu gibi bugün de otomotiv sektörünü ele alıyoruz programımızda ve ne mutlu ki e, yine beraber bir yayın gerçekleştiriyoruz. Şimdi Özarslan Bey, İlk bölümde otomotiv satışlarını, o rekor satışları konuştuk. E, konuğum dedi ki evet, satış adetlerine baktığımız zaman ortada bir rekor var, doğru, ama sektör alarm veriyor. Bu durum e, istihdam kaybına doğru gidebilir. Acil harekete geçilmeli, önlem alınmalı, finansman desteği, istihdam desteği gibi hamlelerde bulunulmalı diye konuştu. Şimdi sormak istiyorum, e, araç kiralama tarafında son durum nedir? Orada da bir alarm zilleri söz konusu mu? Nasıl gidiyor işler? Neler aktaracaksınız bizlere?
Memnuniyetle. Ben müsaade ederseniz bir genel bir perspektif vermeye çalışayım.
Lütfen.
Otomotiv sektörü ve daha geniş anlamda mobilite ekosistemi çok önemli bir değişimden geçiyor. Burada otomobilin kendisi değişiyor. İşte bildiğiniz gibi elektrikli araçlar girdi dünyamıza. Bağlantılı araçlar, bir süre sonra otonom araçlar da devam edecek. E, müşterilerin, tüketicilerin alışkanlıkları değişiyor. Covid'le beraber aslında çok ilginç bir dönem yaşadık. İlk etapta çok ciddi tedarik problemlerinin olduğu, daha sonrasında bunun sebebiyle varlık değerlerinin çok arttığı, bununla beraber belli aslında uzun vadeli trendlerin kısa süreli de olsa değiştiği gibi izlenimlerin olduğu bir dönem yaşadık. Ne demek istiyorum? Şimdi aslında dünyanın geneline baktığınızda sahiplikten kiralamaya, kullanıma dönüş var. Özellikle gelişmiş ülkelerde baktığınızda mesela otomobil sahipliği artık artmıyor. Kişi başı otomobil sahipliği ya stabil ya da aşağıya doğru geliyor. Özellikle genç nesil kiralamayı, kullanımı, kullanarak ihtiyacı olduğunda kullanıp bırakmayı sahipliğe tercih ediyor. Tabii bu Covid döneminde e, araç sahibi olmak aslında doğru bir yaklaşımdı. Çünkü araç bulunurluğu problemi olduğu için fiyatlar arttı, ciddi bir şekilde oradan para kazanıldı vesaire. Bunun hem bizim sektörümüze hem de genel olarak otomobil piyasasına çok ciddi etkileri oldu. Şimdi ama o trend yine normalleşti. Yani bugün baktığınızda Bir arabayı sahip olmak özellikle kurumsal müşteriler için arabayı kiralamak sahip olmaktan çok daha cazip her anlamda. Yani kendi sermayenizi doğru kullanmak anlamında, arabanın genel olarak e, bütün sahiplik süresince arabanın maliyeti anlamında e, daha doğru olanı kiralama yapmak.
O zaman Özarslan Bey şöyle diyebiliyor musunuz?
Tabii
Ee, Türkiye'de araç sahipliği çok maliyetli hale geldi. Dolayısıyla artık yönelim araç kiralama yönünde.
dünyada böyle, Türkiye'de de aslında benzer trendlerin olmasını bekliyoruz ama ülkemiz biliyorsunuz yani farklı şekilde etkilenebiliyor bazen. Şu anda da tabii bir dezenflasyon süreci içindeyiz. Biz bunun doğru bir politika olduğunu düşünüyoruz. Bu dezenflasyon sonucunda da enflasyon düşürülüp belli bir seviyeye gelene kadar tabii faizler yüksek seviyede seyrediyor. Burada bazı geçiş döneminde sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu bizim sektörümüz de yaşıyor. Yani finans maliyetleri pahalı, finans genel olarak maliyetler yukarıda.
Evet.
Bunun hepsini tüketiciye yansıtma imkanınız yok. Tabii rekabetten dolayı da çok rekabetin yüksek olduğu bir sektördeyiz. Öyle baktığımızda da şunu görüyoruz. iki bin yirmi beş yılında hem uzun dönem kiralama hem kısa dönem kiralama diye ikisini beraber bakarsanız yaklaşık üç yüz yetmiş iki bin araçlık bir filodan bahsediyoruz. Bu bir önceki seneye göre neredeyse yüzde yedi buçukluk bir düşüşe tekabül ediyor. Operasyonel kiralama, uzun dönem kiralama dediğimiz bölüm iki yüz otuz dört bin araçlık bir sektör. Orada da aşağı yukarı yüzde altı buçuk yedilik bir küçülme var. Kısa dönem kiralama yüz otuz sekiz bin aracın olduğu sektör. Orada da yaklaşık yüzde sekiz sekiz buçukluk bir daralma var. Yani kiralama sektörü şu anda daralıyor.
Evet.
Uzun dönem kiralama sektörü iki bin on yedide yaptığı tepe noktasından üç yüz altmış yedi bin araçlardan bugün iki yüz otuz dört bin araçlara gelmiş durumda. Yani buralarda aslında ciddi küçülmeler var ve ülkemizin ekonomisi açısından özellikle KOBİ'lerimizin, diğer büyük şirketlerin de daha sağlıklı, daha verimli olması açısından aslında kiralamaya yönelmeleri daha doğru. Ve Avrupa'ya da baktığımızda yani iş için kullanılan araçların yüzde ellisi, altmışı, bazı ülkelerde yüzde yetmişi kiralanıyorken Türkiye'de bunlar yüzde on seviyelerinde.
Daha doğru.
E, bu tabii daha operasyonel kiralamanın potansiyelini gösteren bir şey.
Evet.
Kısa dönem kiralamada da hem turizmle beraber hem de mobilite çözümleriyle ciddi bir fırsat olduğunu düşünüyoruz.
Evet, peki dönemsel olarak işlerin daha iyi gittiği e, zamanlar ne zaman? Şimdi malum artık e, senenin başındayız, ilk aylarındayız. E, çeyrek olarak değerlendirecek olursak daha olumlu bir tablo yakaladığımız çeyrekler hangileri bu sektörde?
Şimdi şöyle, sektörü ikiye bölmek lazım. Kısa dönem kiralama ve uzun dönem kiralama diye. Kısa dönem kiralama aslında bir turizm hizmeti veren tamamlayıcı bir sektör. Yani turizmle etkilenen hem iç hem dış turizmle. O yüzden üçüncü çeyrek yani yaz dönemi en önemli dönem sezonsal olarak ve oralardaki büyümelerin etkisi bütün senenin üzerinde çok daha fazla etki yapıyor. Ee, öyle bakarsak kısa dönem kiralamada iki bin yirmi beş yılındaki yaz dönemi kötü geçmedi ama çok iyi de geçmedi. Biliyorsunuz öncesinde bölgemizde bir sürü karışıklıklar oldu. Ee, onun etkileri oldu. Zaten genel turizm e, rakamlarına da bakarsak yaklaşık altmış dört milyon turist geldi. yüzde iki nokta yedi bir artış bu. altmış beş milyar dolarlık bir e, turizm cirosu oldu. Kötü değil bunlar. Bunlar rekor sayılar. Ama Türkiye'nin potansiyeli çok daha yüksek.
Evet.
İnşallah yüz milyon turizm, turistler yüz yüz on milyar dolar rakamlar hedefleniyor. Önümüzdeki sene de büyüme hedefleniyor. O anlamda sezonsallık kısa dönemde çok daha fazla var. E, uzun döneme baktığımızda da dördüncü çeyrek genelde hem bütçelerin netleştiği hem diğer senenin e, planlarının yapıldığı bir çeyrek olduğu için genelde Aralık. Bir de araç satışları anlamında da kampanyaların olduğu, daha fiyatların uygun olduğu dönem. E, o anlamda da dördüncü çeyrek önemli ama bütününe baktığımızda biz özellikle faizlerin aşağıya gelmesi, maliyetlerin daha makul seviyelere dengelenmeye başlamasıyla önümüzdeki dönemde sektörün de tekrardan bir büyüme moduna gireceğini düşünüyoruz. Ama burada bir konu daha var. Bu da önemli, belirtmekte fayda var.
Buyurun.
Ee, ülkemizin yapısı itibariyle tabii şimdi mesela kısa dönem kiralamada bir yönetmelik yok. Şu anki haliyle bir e, yetki belgesi vesaire yok. Bunlar çok önemli. Çünkü maalesef sektörümüzün çok değerli oyuncuları var. Çok değerli paydaşları var. Ama hızlı bir şekilde sektöre giren, aslında güvenli olmayan arabalar sunan ve başka türlü de sektöre ve tüketiciye zarar veren firmalar var. Bizim iki bin yirmi altıdaki en önemli önceliğimiz sektöre bir yönetmelik getirmek. Bunu da bakanlıklarımızla, ilgili bakanlıklarımızla çalışıyoruz. İnşallah yakın zamanda getireceğiz. Çünkü şöyle bir şey de oluyor. Yani sektörde ciddi bir arz fazlası oldu Covid'den sonra. O arz fazlasının bir bölümü aslında bizim tüketiciye de zarar veren dediğimiz firmalardan da oluşuyordu. Şimdi oralarda bir dengelenme oluyor. Bu dengelenmeyle beraber daha sağlıklı bir dinamik olacak.
Evet. Evet.
Bu kısa dönem tarafını ilgilendiriyor.
Evet. Şimdi, şimdi kısa dönem tarafı çok önemli. Çünkü e, TOKKDER Başkanı olduğunuz için ben de size e, kısa dönem kiralamada iki bin yirmi altı senesi sizce nasıl geçecek? Beklentileriniz ne yönde? E, bunu sormak istiyordum. Şimdi turizmle de çok ilişkili olduğundan söz ettiniz. Geçen seneden örnek verdiniz. Zaten biz aslında turizmde Ağustos ayına kadar geçen sene e, istediğimiz e, verilere ulaşamamıştık. Çok turizm sektörüne dair e, yayınlar gerçekleştirdik.
Doğru.
Orada da aslında işlerin gerçekten e, açıldığı dönem Ağustos oldu. Haziran ve Temmuz aylarında istenilen ivme yakalanamadı. Şimdi ben bunu şu yüzden de e, bu sene hangi çeyrek diye sormak istiyorum. Bir yandan e, Mart ayına denk geliyor e, Ramazan Bayramı. Dolayısıyla e, ardından işte iki ay on gün sonra Kurban Bayramı'nı yaşayacağız. Yaz sezonu da başlayacak. Hem de genel olarak nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz diye merak etmiştim açıkçası.
Memnuniyetle. Yani aslında geçtiğimiz senelerde bahsettiğiniz trendleri yaşıyoruz. Haziran daha zayıf olup ama ondan sonra Ağustos'ta kuvvetlenip sonra Eylül, Ekim'de de devam, sezonun devam ettiğini görüyoruz. Bu biraz iklimle de maalesef alakalı. Sıcaklar devam ediyor, sarı yazlar vesaire.
Evet, bu sefer evet bu sefer de e, Eylül, Ekim, Kasım hareketli geçiyor.
E, ama öyle bir artısı oluyor sektöre.
Yaz mevsimi uzuyor.
Doğru. Doğru. Bizim de gö- gözlemimiz şu, yani genel olarak baktığımızda ülkemize gelen turist sayısında bir yüzde beş civarında bir artış olması bekleniyor. Biz tabii büyük tedarikçilerle de e, seneyi planlamak açısından konuşuyoruz. Yani Türkiye'ye gönderecekleri rezervasyonlarda yüzde beş ile on arasında bir artış olabilir diye düşünüyoruz. Tabii bu jeopolitik ortam çok önemli. Bunlar turistlerin fikirlerini değiştirmelerine sebep oluyor. İnşallah sağlıklı bir ortam olur.
İnşallah.
Ülkemizin potansiyeli çok yüksek. E, tabii şöyle bir durum da var. Normalde bayramlar bizim en fazla iş yaptığımız dönemler. Ama bayram dönemi bu sene olduğu gibi e, işte Mart'a denk geldiği zaman, yani o bayram süresince biz ciddi bir iş yapıyoruz ama sonrasında tekrar sezon dışı e, trendlere geri dönüyoruz.
Mart'a denk geliyor.
O yüzden genelde sektörümüz filo büyümesini, kısa dönem sektörü sezonsal filo büyümesini genelde Mayıs ayında, Haziran ayında en üste, Temmuz'da en üste ulaşacak şekilde yapar. Ama tabii Mayıs sonunda e, Kurban Bayramı var. O çok daha önemli olacak bizler için.
Evet.
Ama bu sene çok bayram e, şeyler de var. Tatiller birbiriyle de şey yapıyor. Arda arda gelenler var vesaire. O yüzden biz daha iyi, daha sağlıklı bir yıl olmasını bekliyoruz. E, kısa dönem tarafında.
Evet, inşallah heh, kısa dönem tarafında e, beklentileriniz bu yönde.
E, uzun dönem tarafında da
Peki e, uzun dönem tarafını soracak olsam size, e, son çeyrek, Aralık bu vurguyu mu yaparsınız?
Şimdi şöyle, son çeyrekte bir evvelki çeyreğe göre çok ufak bir küçülme oldu. Yani iki yüz otuz beş bin arabalardan iki yüz otuz dört bin arabaya indi filo, e, uzun dönemdeki filo sayısı. Biz şunu e, net görüyoruz. Gerçekten bugün özellikle iş sahiplerinin araba kiralaması, araba satın almasından çok daha verimli. Yani büyük ölçekte bu işler yapılıyor. Çok ciddi verimlilikler geliyor. Araba bir kaza ya da bir sıkıntı yaşadığında oradaki kayıp çok yüksek vesaire vesaire. Böyle baktığımızda biz tabii finansal ortamın, özellikle faizlerin düştüğü bir ortamda uzun dönem kiralamanın daha da hareketli olacağını düşünüyoruz. Çünkü faizler çok ciddi bir etken. Yani birinci derecedeki etken araçların maliyetleri, daha doğrusu şöyle diyelim, aracın kendi fiyatı ve aracın finans maliyeti. Tabii araç fiyatlarında ciddi artışlar oldu. Bütün dünyada böyle, ülkemizde de öyle. Ve araç maliyetlerinde, finansal maliyetlerde, satış sonrası hizmet maliyetlerinde, genel olarak insan maliyetlerinde çok ciddi artışlar oldu. Bunlar da dediğim gibi rekabet ortamında hepsini yansıtamıyorsunuz. Verimliliği arttırmanız gerekiyor. Daha iyi başa çıkmanız gerekiyor. Sektörde bu konuda çok dinamik, çok adaptasyonu yüksek bir sektörümüz var. O yüzden hızlıca adapte oluyoruz ama iki bin yirmi altı ve sonrasında biz e, daha iyi bir performans bekliyoruz.
<laughs>
Yani düşüşün stabilize olduğu ve böyle büyümeye inşallah geçtiğimiz bir dönem olmasını arzuluyoruz ve bekliyoruz.
İnşallah öyle olur. Biz de her çeyrekte bir bağlantı gerçekleştiririz, değerlendiririz. Bir önceki çeyrekte şöyleydi, şimdi beklentilerimiz ne, nasıl oldu? Bakarız, inşallah da iyiye gider. Çok teşekkürler. Bu arada şimdi ben YesOto çatısı altında Enterprise markasıyla yaptığınız çalışmalardan da söz edelim istiyorum.
İnşallah.
Neler söylersiniz bu konuda? Bize biraz markayı da tanıtabilir misiniz? Faaliyetlerinizi aktarabilir misiniz?
Memnuniyetle. YesOto iki bin on dörtten beri Enterprise Mobility'nin Türkiye, Türkiye Cumhuriyetler ve Irak'taki ana bayisi, ana franchise'ı. Enterprise'de altmış yılın üzerinde tecrübesi olan bir firma. Dünyada kısa dönem kiralama da açık ara lider. Yani iki nokta dört milyon adet aracı var Enterprise'ın. Bir sonraki rakibinin yedi yüz bin adet aracı var. üç numaralı rakibinin beş yüz bin adet aracı var. Yani diğer bütün global rakiplerini topladığınızda işte Enterprise kadar etmiyor. Biz de iki bin on dört yılından beri Enterprise markası altında Enterprise National ve Alamo markalarının ana e, bayiliğini e, üstlendik. Onları yönetiyoruz. iki bin on dörtten bu yana da büyüyerek gidiyoruz.
Evet.
yüz beş tane lokasyonumuz var Türkiye çapında.
Evet.
Bunun yaklaşık seksen tanesi kurumsal. Ve son dönemde de şu anda YesOto bünyesi altında ikinci yeni ve Carwiz markalarını satın aldık. İkinci yeni de İkinci el iş yapan e, dijital bir platform.
Hı hı.
Carwiz de ekspertiz markası ve bunları da önümüzdeki dönemde büyütmeyi planlıyoruz.
Evet, ikinci yeni ve Carwiz, değil mi? Yeni hamleler bu e, ikisi olarak öne çıkıyor.
Evet.
Peki şimdi Özarslan Bey, sektörü konuştuk, iki bin yirmi beşe baktık, iki bin yirmi altı beklentilerinizi aldık. Enterprise özeline de değinelim istiyorum. iki bin yirmi beş senesi Enterprise özelinde nasıl geçti?
Şimdi tabii global bir marka olmanın çok ciddi avantajları var. Yani Enterprise'ın doksan beş ülkede operasyonu var. Biz özellikle mesela bu yurt dışında yüzde iki, iki buçukluk büyüme var diyoruz. Yurt dışına gelen rezervasyonlar belli kanallarda azaldı. Ama biz orada büyüme yaşadık. Orada Enterprise markasının desteği çok önemli. Yani ben baktığım zaman sektörde yaklaşık yüzde sekiz nokta altılık bir küçülme var. Ama Enterprise olarak biz yüzde on gibi işlem bazında baktığınızda bir büyüme yaşadık. Yani ciro bazında baktığınızda da yüzde elli beş altmışlara yaklaşan bir artış var. Bu dediğim gibi sektörün içinde de bazı dinamikler yer, yerine oturuyor. Özellikle markalı oyuncular daha sağlıklı işler yapabiliyor diye düşünüyoruz. iki bin yirmi altıya bak, baktığımızda da yine dengeli, sağlıklı bir şekilde bir büyüme öngörüyoruz kendimiz, kendi firmamız için. Globalin de desteğiyle diyebiliriz.
Peki, şimdi e, az evvel de e, ikinci yeni ve Carwiz demiştiniz. Şimdi biraz e, bu yatırımları açalım istiyorum. Neler hedefleniyor e, Carwiz ve ikinci yeni yatırımlarıyla?
Tabii. Şimdi şöyle, tabii siz de çok iyi biliyorsunuz. Türkiye'deki ikinci el pazarı çok büyük bir pazar. Bir önceki misafiriniz de bahsetmişti.
Evet, rakamları da tekrar vermeye <laughs> gerek var mı bilmiyorum ama işte dokuz buçuk milyon tarafını e, ele aldık.
Burada <laughs> evet, dokuz buçuk, dokuz buçuk milyon hafif ticari ve aslında otomobil var.
Evet.
Yani onun diğer şeyleri de kattığınızda on bir milyona yakın ikinci el satışı var.
O, aynen öyle, on bir milyon konuştuğumuz gibi.
Ve bunların bazıları da aslında tekrar, yani bir diyelim ki filodan esnafa satılıyor, esnaftan tekrardan sonra en son kullanıcıya satılıyor. Öyle, öyle bakarsanız altı milyon civarında aslında bir son satıcıya giden rakam var. Bunlar da ciddi rakamlar. Yani yaklaşık bir nokta dört milyon sıfır araba satıldığını düşünürseniz, yani bunun e, neredeyse dört, dört buçuk katı kadar ikinci el araba satılıyor. Çok ciddi bir işlem e, görüyor ikinci el pazarı. Biz bunun büyümeye devam edeceğini de görüyoruz. Özellikle ülkemizde tabii seksen altı milyondan fazla insan yaşıyor. Araç sahipliğine baktığınızda hala araç, araç sahipliğimiz bin kişi başına düşen araç sahipliği iki yüz civarında. Bu Avrupa ülkelerinin neredeyse üçte biri, işte bazı lokasyonlardakinin dörtte biri seviyelerinde. Yani buralarda büyüme imkanı var. Tabii bu büyürken ikinci el piyasası da büyüyecek.
Sıfır piyasasıyla beraber ikinci el piyasası da büyüyecek. Biz orada ciddi e, imkanlar olduğunu düşünüyoruz. Kurumsal bir yapıda da hem bu ikinci eli bir platform olarak e, sektöre çözüm üretme, kendi tabii araçlarımız da var. Bizde de her sene, yani işte bu sene on iki binin üzerinde araba e, satıyor olacağız. iki bin yirmi altıda on beş binin üzerinde araba satıyor olacağız. Hem onun için kullanmak hem de sektöre çözüm üretmek için bu e, işlemi yaptık.
Evet, evet. Peki şimdi sizin bu arada bir e, sözünüz var. Ben onu da e, seslendirmek istiyorum. Diyorsunuz ki iki bin yirmi beş yılı itibariyle trafiğe kayıtlı e, taşıt sayısı otuz üç nokta altı milyon. E, bunların yirmi iki nokta üç milyon adedi e, otomobil ve hafif ticari araçlar. iki bin yirmi beş yılında ikinci el noter devri sayısı toplamda yaklaşık on bir nokta iki milyon adet ve bunun yaklaşık dokuz nokta dört milyon adedi otomobil ve e, hafif ticari araçlardan e, oluşuyor. Yani iki bin yirmi beş yılında ikinci el e, son kullanıcıya yönelik tekil satış sayısı sekiz sekiz buçuk milyon adet, otomobil ve hafif ticari araç özelinde altı, altı buçuk milyon adet seviyesinde gerçekleştirildiği tahmin ediliyor. iki bin yirmi altı yılı içinde yaklaşık yüzde on büyümeyle yedi milyon tekil son kullanıcının ikinci el araç alacağını tahmin ediyorsunuz. Beklentiniz bu yönde.
Gerçekten ikinci el pazarı önemli bir pazar. Bir de tabii otomotiv sektöründe çok ciddi değişiklikler oluyor dedik.
Evet.
Bütün dünyada çok ciddi değişiklikler oluyor. Bugün Çin otomotiv sektöründe çok etkili bir oyuncu oldu.
Evet.
Yaklaşık altmış milyon araba üretme kapasitesi var.
Evet.
Yani bütün bunları koyduğunuz zaman sürekli yakından takip etmeniz gereken bir piyasa aslında.
Gerekiyor. Peki şimdi çok önemli, buyurunuz Özarslan Bey.
Siz de şeyi söyleyecektim. Yani Avrupa'da çok ciddi değişiklikler var. Avrupalı üreticiler hem Amerika ile olan ilişkileri açısından hem Çin'den gelen ithal arabaların verdiği baskıyla yeni yollar arıyorlar. Türkiye çok daha önemli bir pazar haline geldi. Birçok marka için Türkiye Avrupa'daki en büyük ikinci pazarı, üçüncü pazarı haline geldi. Ülkemiz o anlamda çok değerli. Bununla beraber tabii dediğim gibi otomotiv sektöründeki değişiklikleri de biz hem elektrifikasyon olsun hem diğer değişiklikler olsun ülkemizde de hissediyoruz, hissetmeye de devam edeceğiz. Ama otomotiv sektörü önemli olmaya devam edecek.
Evet. Çok önemli lokomotifimiz, göz bebeğimiz, stratejik alanımız, ihracat şampiyonumuz, geçmiş yıllardan beri programımızda da hep vurguluyoruz.
Evet.
Sektörde de çok önemli değişiklikler var belirttiğiniz üzere. Hatta çevreci araçlarda bakıyorum ben işte benzinliği solladı ülkemizde. Pazar paylarını inceliyoruz. yüzde kırk dokuz nokta ikiye çıktığını görüyoruz çevreci motor seçeneklerinin. Dolayısıyla önümüzdeki dönem Yepyeni günlere sahne olacak, gebe olacak gelişmelere gibi gözüküyor. Bunu da inşallah yayınlarda değerlendireceğiz sizinle. Çok teşekkürler yayına katkı için. Daha da uzatmak istiyorum ama sürem doldu. Ne yazık ki kapatmak durumundayım. Teşekkürler bugün yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim.